Edirne Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'nden yapılan açıklama şöyle. Vatandaşlarımızdan gelen talep üzerine Edirne Belediye Meclisi'nce 5B hattının KYK Sultan Çelebi Mehmet Yurdu'ndan başlayarak Hükümet Caddesi Saraçhane üzerinden Atatürk Bulvarı'na bağlanması ve Mithat Vardar Caddesi'nin de güzergah içerisine dahil edilmesine karar verildi. Yapılan bu düzenlemeyle 5B nolu hat KYK Devlet Hastanesi, KYK Sultan Çelebi Mehmet Yurdu'ndan başlayarak Fırınlar Sırtı TOKİ içinden geçip Ahmet Taşçı Caddesi, Mimar Sinan Caddesi, Tekke Kapı Caddesi, Hükümet Caddesi, Fen İşleri Müdürlüğü, Edirne Valiliği, Merkez Bankası, Ziraat Bankası kavşağından sola dönerek Atatürk Bulvarı'nı takiben Devlet Su İşleri Kavşağı'na kadar devam etmesi, Devlet Su İşleri Kavşağı'ndan sola dönerek Zübeyde Hanım Caddesi'ni takiben Edirne İl Jandarma Komutanlığı önünden geçerek Değirmen Kavşağı'ndan sola dönmesi, Turhan Dursun Caddesi'ni takiben Mithat Vardar Caddesi'ne dönüş yapması ve cadde bitiminden sağa dönerek Bülent Ecevit Caddesi takiben Barış Parkı Gölet Kavşağı'ndan sola dönerek Bahriye Üçok Caddesi'ni takiben Serhat İMKB Meslek Lisesi'nin önünden Çocuk Müzesi'ne doğru devam ederek Emel Özgür Subaşı Ay Mesleki ve Teknik Lisesi'ni geçerek Nimeter Sitesi'nin önünden devam ederek Gazi Osman Paşa İlköğretim Okulu önünden sola dönmesi ve ardından Olimpik Yüzme Havuzu, Hadımağa TOKİ, Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi güzergahından hizmet verecek olan toplu ulaşım araçları güzergahtaki seferlerine 7 Şubat 2022 Pazartesi günü saat 7'de başlayarak 7-15 dakika aralıklarla hizmet verecektir.
Yapıyorlar inşallah.